Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün şam tatlısı yapacağız Antep usulü. Şerbetini yapmaya başlıyoruz. dört bardak şekeri tenceremize alıyoruz. Şekerimizin üzerine dört bardak da suyumuzu boşaltıyoruz. Şerbetimizi ocağa alınca bir güzel karıştırıyoruz şekerimizi. on dakika kaynamaya bırakıyoruz normal ateşte. dört bardak imreğimizi bir kabımıza boşaltıyoruz. Üzerine bir bardak da şekerimizi boşaltıyoruz. Yoğurma kabımıza iki bardak yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Bir tatlı kaşığı karbonat boşaltıyoruz yoğurdumuzun üzerine. Yoğurdumuzla karbonatı karıştırıp köpürtüyoruz. Püf noktası, yoğurt köpürünce karışması daha kolay oluyor. Sonrasında imrikle şekeri karıştırıp beraberinde hep beraberine karıştırıyoruz.
Burada kaşıkla karıştırırsanız daha iyi olur tabii. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ boşaltıyorum. Çok az miktarda da yağını tepsimizi yağlamak için boşaltıyorum. Toplamda bir çay bardağına az kullanıyorum sıvı yağını. Tatlımız parlak olsun diye kullanıyorum sıvı yağı da. Bir yemek kaşığı da pekmez kullanıyorum yaklaşık tepsimizin içerisine. Yağla birlikte pekmezi karıştırıyorum. Sürüyorum tepsimize güzelce. Sonrasında karıştırdığım hamuru boşaltıyorum üzerine. Güzelce düzlüyoruz sonrasında. Tamamını eşit bir şekilde gelecek şekilde yerleştiriyoruz tepsimize. Yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz tepsimizi. Bu arada şerbetimize bir çay kaşığından az limon tuzu kullanıyorum. bir iki dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatıyorum şerbetimizi. Ilık, ılık olacak. Soğuktan bir tık ılık olacak. Hamurumuzun üzerine iki yemek kaşığı kadar pekmez boşaltıyorum. Onu da üzerine sürüyorum. Üzüm pekmez bu arada. İsterseniz başka pekmezlere kullanabilirsiniz. Sonrasında hamurumuzun üzerlerine kesme çiziği atıyorum. Isıtmış olduğum yüz yetmiş beş derece fırına gönderiyorum tepsimizi. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika piştikten sonra tepsimizi fırından alıp şerbetimiz ılık, tatlımız sıcak, şerbetini veriyoruz.
Sonrasında bir saat dinlenmeye bırakıyoruz tatlımızı. Tatlımızın üzerine ben Antep fıstığı serpeledim. İsteyen yer fıstığı da kullanabilir, isteyen fındık atabilir. O sizin zevkinize kalmış bir şey. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.